Türkiye Avrupa'nın en kötü İngilizce konuşan ülkesi ve dünyanın da en kötü İngilizce konuşan ülkelerinden birisi. Peki hiç kendinize sordunuz mu neden bu durumdayız? Çünkü birçoğunuz dil kurslarında ya da okullarda İngilizce öğrenmeye çalışıyorsunuz ama oralarda yaptıkları tek bir şey var. Geliyorlar, size bütün kuralları tek tek ezberletiyorlar. Uygulama var mı? Yok. E ne oluyor haliyle kısa bir süre sonra öğrendiğiniz her şeyi unutuyorsunuz. Dil öğrenme süresini kısaltmak için bir metot geliştirdim. Dil kurslarında 6 ayda ya da 1 yılda size vermeye çalıştıkları şeyi ben 20 dakikada bir hap şeklinde size vereceğim. Sözü fazla uzatmadan başlayalım. Şimdiki zamanla başlıyoruz. Arkadaşlar, şimdiki zaman çok kolay. Alıyorsunuz fiili, olduğu gibi koyuyorsunuz. Mesela burada ben bir fiil alacağım. Play. I play. Ben oynuyorum. I play football. Ben futbol oynuyorum. Olumsuz yapmak istersem o da çok kolay. Don't ekliyorum. I don't play football. Ben futbol oynamıyorum. Soru yapmak istersem de yerlerini değiştirip başına bir do koyuyorum. Do I play football? Ben futbol oynuyor muyum? Yani yaptığımız neymiş? Fiil olduğu gibi koyuyoruz. Olumsuzda don't koyuyoruz. Soru yapacağımızda da başına bir do koyuyoruz. Başka hiçbir şey yaptığımız yok. You drink coffee. Sen kahve içiyorsun. You don't drink coffee. Sen kahve içmiyorsun. Do you drink coffee? Sen kahve içiyor musun? Arkadaşlar, he, she, it'te şöyle bir nokta var. Sonuna bir s getiriyoruz. Eat yemek demek. He, she, it olunca eats oluyor. Yani he eats pizza. O pizza yiyor. He doesn't eat pizza. O pizza yemiyor. Olumsuzunda da burada bir farklılık var. Ne yapıyoruz? Olumsuzda da don't yerine doesn't getiriyoruz. Sorunda nasıl yapıyoruz peki? Does he eat pizza? O pizza yiyor mu? We read books. Biz kitap okuyoruz. We don't read books. Biz kitap okumuyoruz. Do we read books? Biz kitap okuyor muyuz? Arkadaşlar, burada neden ben atıyorum okuyoruz dedim, okuruz demedim? Çünkü biz Türkçe'de de aslında geniş zamanı belirtmek için okuyoruz diyoruz. Yani bu okuruz şeklinde geniş zamanı belirtme aslında eski Türkçe'de çok yaygın, Osmanlıca'da çok yaygın, Cumhuriyet'in ilk döneminde çok yaygın. Şu an Türkiye'de, Anadolu'da çok yaygın ama onun dışındaki Türkiye'nin bölgelerinde hiç kimse ben her gün 3 kitap okurum demez. Ben her gün 3 kitap okuyorum der. You kill the enemy. Siz düşmanı öldürüyorsunuz. Arkadaşlar, şurada şuna dikkat edin. You hem sen demek hem de siz demek. You don't kill the enemy. Siz düşmanı öldürmüyorsunuz. Do you kill the enemy? Siz düşmanı öldürüyor musunuz? They like hamburger. Onlar hamburger seviyorlar. They don't like hamburger. Onlar hamburger sevmiyorlar. Do they like hamburger? Onlar hamburger seviyorlar mı? Arkadaşlar, to be fiili yani olmak fiili şimdiki zamanda düzensiz. Bunun çekimi çok farklı. I am happy. Ben mutluyum. I am not happy. Ben mutlu değilim. Am I happy? Ben mutlu muyum? Ne yaptık? I olunca am geldi. You are sad. Sen üzgünsün. You are not sad. Sen üzgün değilsin. Are you sad? Sen üzgün müsün? He is interesting. O ilginç. He is not interesting. O ilginç değil. Is he interesting? O ilginç mi? Ne yaptık? You olunca a koyduk.
He olunca da is koyduk. We are angry. Biz kızgınız. We are not angry. Biz kızgın değiliz. Are we angry? Biz kızgın mıyız? You are weird. Siz garipsiniz. You are not weird. Siz garip değilsiniz. Are you weird? Siz garip misiniz? They are clever. Onlar zekiler. They are not clever. Onlar zeki değiller. Are they clever? Onlar zekiler mi? 20 dakikada İngilizcenin birinci bölümünün sonuna geldik. Devamının gelmesini istiyorsanız bunu yorum atarak ve abone olarak belirtebilirsiniz.